Hem dâru'l-İslâm hem de dâru'l-harb tebeâsı olmak mümkin midir? Sual: Hem dâru'l-İslâm hem de dâru'l-harb tebeâsından olmak şeklindeki çift tabiiyyet mümkin midir? Daru'l-İslam tabi'i iken bilâhire dâru'l-harbe taşınıp dâru'l-harb tabi'i olan mü'min bir kimsenin dînî ve hukûkî vaziyeti nedir? Cevap: Süâlde mezkûr şekildeki çift tabiiyyet asla ve kat'a mümkin olmayıp, süâlde mezkûr alçaklığa düçar olan mü'min kimse dinen fasık hukuken harbîdir. Zira dâru'l-harb tabi'i iken bilâhire dâru'l-İslâm'a hicret edip dâru'l-İslâm tabi'i olan mü'min bir kimsenin Şerîat-ı Muhammediyye'ye aleyhissalâtu vesselam binaen dâru'l-İslâmda vücut bulan can ve mal emniyetinin şümûlüne dâhil olması şeklindeki emrullahın ifasının hilafına, dâru'l-İslâm tabi'i iken bilâhire dâru'l-harbe taşınıp dâru'l-harb tabi'i olan süâlde mezkûr mü'min kimsenin işbu süflî işi yapması hasebiyle bir günâh-ı kebîre girmiş olmakla birlikte Şerîat-ı Muhammediyye aleyhissalâtu vesselam binaen dâru'l-İslâmda vücut bulan can ve mal emniyetinin şümûlünden kendi kendine huruç etmiş olur. Cemal Ünal, İslam Devletler Hukuku.